Ötesinde özgür iradenin varlığı veya yokluğu veya varsa bile ne düzeyde özgür olduğu, hukuk sistemlerimizin sınırlarını belirleme ve toplumu düzenleme kabiliyetimiz açısından çok önemli. Çünkü özgür irade aynı zamanda ahlaki sorumluluklarımızla ve onların sınırlarıyla ilgili. Örneğin Daniel Dennett gibi filozoflar özgür iradenin olmadığına inanılan toplumlarda felaketin doğacağına inanıyorlar. İddialarını desteklemek için de bazı deney bulgularını ileri sürüyorlar. Mesela bir çalışmada üniversite öğrencileri 3 gruba ayrıldı ve birine özgür iradenin olmadığını anlatan bir metin okutuldu. Diğerine özgür iradenin var olduğunu anlatan bir metin okutuldu. Kontrol grubu olan 3. gruba ise özgür irade ile ilgili olmayan başka bir metin okutuldu. Sonrasında 3 gruba da bilgisayarda çözebilecekleri bir matematik testi verildi. Ama araştırmacılar bilgisayarlarda bir sorun olduğunu, eğer soru gözükür gözükmez space tuşuna basmazlarsa bilgisayarın sorunun cevabını açık edeceğini söylediler. Deneklerden soruyu görür görmez hemen space'e basarak cevabı geçmelerini ve soruları kendilerinin çözmelerini rica ettiler. Tabii ki bilgisayarlarda sorun falan yoktu. Bu deneyin önceden hazırlanmış bir parçasıydı ve ilginç bir şekilde özgür iradenin olmadığı yönünde telkin edilen grupta hile yaparak çıkan cevabı işaretleme oranı diğer iki gruba göre daha yüksekti. O iki grup arasında ise pek bir fark yoktu. Yani insanlar zaten iradelerinin özgür olduğunu varsayarak hareket ediyorlar gibi gözüküyorlar. Bu özgür iradeden doğan ahlaki yükümlülüğü göstermesi bakımından kesinlikle ilginç bir bulgu. Ama özgür irade ile ahlaki sorumluluklar arasındaki ilişkiyi inceleyen tek araştırma bu değil ve yapılan birçok tekrar çalışmasında bunun tam zıttı da dahil olmak üzere birçok farklı sonuç elde edildi. Dolayısıyla şu anda elimizdeki verilerden yola çıkarak özgür iradenin olmaması halinde insanların kafayı yiyeceklerini söylemek zor. Ama sağduyularımız bizi iki yönde çok güçlü bir şekilde itiyorlar. İlki, ben şu anda sol kolumu değil de sağ kolumu kaldırmayı seçtiğimde kendimi tamamen özgür hissediyorum. Eğer özgür irade bir illüzyonsa bile kabul etmemiz gerekiyor ki bu çok güçlü bir illüzyon ve illüzyonun bu denli güçlü olmasının evrimsel bir nedeni olmalı. Ama bu nedeni henüz tatmin edici bir şekilde tespit edemedik. İkincisi ise gerçekten de sokaktan çevirdiğiniz birine özgür iradenin olmadığını söylerseniz akıllarına gelen ilk şey o zaman gideyim de komşumu öldüreyim, mahkemede de özgür iradem yoktu ne yapayım diyeyim gibi şeyler oluyor. Her şeyden önce bu insan doğasının absürtlüğüne yönelik oldukça ilginç bir veri. Çünkü Celal Şengör'den bir alıntı yapacak olursam ana baba korkusuyla veya devlet korkusuyla veya ilahi ceza korkusuyla kötülükten uzak duran insanlar erdemli insanlar değiller.
Olsa olsa korkak insanlar. Komşuyu öldürmenin kötülüğü evrimsel nedenlerle son derece izah edilebilir. Hepimizin anlayabileceği bir mekanizma. Ama bu ayrı bir videonun konusu. Eğer kaçırmak istemezseniz kanal bildirimlerini şimdi açmayı unutmayın. Daha önemlisi bence bu tür şeyler söyleyenler özgür iradenin var olmayabileceğinin tam olarak ne anlama geldiğini anlayamıyorlar. Çünkü akli melekeleri yerinde olan biri için bir insanı öldürmek eğer özgür iradem yok ne yapayım demek kadar basit bir olaysa bir hakim de özgür iradem yok seni hapsetmek zorundayım ne yapayım diyebilir. Yani özgür irade tartışmasının önemli parçalarından biri özgür iradeyle hukuki veya toplumsal sorumluluklarımız arasında gerçek bir neden sonuç ilişkisi olup olmadığı konusu. Mesela birçok ülkede suça karşı verilen cezanın tamamını çekmek için akıl sağlığınızın yerinde olması gerekiyor. Ama akıl sağlığının yerinde olmaması bile cezadan tamamen kaçınmak için yeterli bir gerekçe değil. Sadece ülkeye bağlı olarak ceza azaltılabiliyor veya bu kişiler cezanın tamamını veya bir kısmını psikiyatrik hastanelerde zorunlu tedaviden geçerek çekiyorlar. Yani o durumda bile sizin özgür olmayan iradenizin sebep olduğu sorunların bir karşılığı var. Çünkü bu sorumluluklar insan evriminin toplumsal düzen ayağından geliyor. Ama bu da ilerleyen videolarda derinleştireceğimiz bir tartışma. Şimdilik burada bırakalım. İşte böyle. Görebileceğiniz gibi bu çok dallı budaklı bir konu. Burada saymadığım diğer pozisyonlar da var. Burada bahsettiğim her bir argümana verilen onlarca cevap, o cevaplara verilen onlarca karşı cevap var. Ama burada konunun temellerini atmış olduk. İlerleyen videolarda bunların üzerine eklemeye devam edeceğiz. Burada öğrendikleriniz ışığında özgür irade ile ilgili görüşlerinizi yorumlarda bizlerle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ki zaten kaçarınız yok gibi gözüküyor. Hoşça kalın.